Klasik bir başlangıç yapalım. Nasıl bir doksan dakika öngörüyorsunuz?
Şöyle tabii Galatasaray aslında sorunlu diyebiliriz. Beklenmedik bir Alkmaar mağlubiyeti.
Evet.
Aslında beklenmedik bir Alkmaar mağlubiyeti değil de beklenmedik bir skorla gelen Alkmaar mağlubiyeti oldu sevgili Deniz.
Sen bekliyor muydun peki mağlubiyeti? Yani bek var mıydı ihtimallerde?
Mağlubiyet beklemiyordum ama galibiyet de yazmıyordum Galatasaray'a. Yani mağlubiyet bekliyordum ama pardon galibiyet beklemiyordum ama çok da hani mağlubiyet beklediğimi de söylemem. Yani e, lig aşamasındaki bir karşılaşma gibi bir bir gibi bir durum, o tarz bir oyun bekliyordum ama e, Galatasaray'ın tabii kadro darlığı olsun. Yine e, o karşılaşmada biraz daha dizilim açısından e, zorluk yaşama durumu olsun. Oyuncuların bireysel performansındaki düşüş ve bireysel hataları olsun. E, tabii böyle bir skor ortaya çıktı. Bu mağlubiyetin mental anlamda e, Rize'deki, Rize deplasmanındaki sonuçları ne olur? Biraz bunu konuşmak gerekiyor bence. E, on biri aktardı, muhtemel on biri aktardı sevgili e, Çağatay.
Evet.
Özellikle ben bugün hani e, Salah'ı çok merkeze yazmıyordum. E, şöyle bir muhtemel on birde önüme gelince bir acaba mı dedim. Çünkü Salah'ın orada oynamışlığı da e, söz konusuydu tabii. Ama Galatasaray'ın yani bir an önce bu tarz bir deplasmanda Fenerbahçe dün kazanmışken, farkı üçe indirmişken hemen bir reaksiyon gösterip yeni bir sayfa açıp e, Rize'de kazanıp Alkmaar karşısında turu getirecek galibiyet gelmese bile turu getirecek oyunun gelmiş olması gerekiyor e, Galatasaray'da. Bunun üzerine kafa yorulması gerekiyor. Tabii bunlar nasıl yapılabilir? Mümkün olduğunca artık Okan Buruk'un e, savunmadaki oyuncuların özellikle bireysel hatalarını minimum seviyeye indirmesi gerekiyor. Çünkü sezon başından bu yana artık Galatasaray'da e, bireysel hatalar arşa çıkmış durumda ve artık aynı oyunculardan farklı farklı bireysel hataları izlemeye başladık.
A Z maçında zirve yaptı diyebiliriz.
Yani farklı farklı maçlarda farklı farklı bireysel hatalar geliyor ama aynı oyunculardan geliyor. Biraz bunu minimuma indirmek gerekiyor diye düşünüyorum ve e, Galatasaray'ın kazanırken aslında o oyuna hükmeden tekrar rakip yarı alanda e, bir bakıma topla haşır neşir olan oyununa da geri dönmesi gerekiyor diye düşünüyorum sevgili Deniz.
Derin, sen nasıl yorumlarsın? Nasıl doksan dakika olabilir?
Yani öncelikle evet on bir üzerinden de
on bire döneceğiz. Muhtemel on bir üzerinden de konuşacağız ama önce bir doksan dakika ile ilgili yorumu rica edeyim. Ee, hangi faktörler ön plana çıkabilir? Çaykur Rizespor da iyi transferler yaptı. E Galatasaray'ın da kazanmaya ihtiyacı var. Senin yorumunu rica edeyim.
ya birincisi Rizespor ne olursa olsun çok zorlu bir rakip. Galatasaray için de herhangi bir Süper Lig takımı için de çok zorlu bir rakip. Çok e, iyi bir hücum hattı var. Olavoyinli, e, Ghezzallı, bir sürü iyi oyuncuları, kaliteli oyuncuları var ve çok hızlı paslarla çıkabiliyorlar. Şimdi A Z maçında Galatasaray'ın ne eksiği vardı? Bence en büyük eksiği Galatasaray'ın fiziksel bir e, fiziksel dirilik eksikliğiydi. Çünkü A Z Alkmaar'ın Galatasaray'ın ikinci bölgesinde kaptığı toplarla yaptığı kontra ataklara karşı Galatasaray geriye dönerken çok zorluklar yaşadı. Yediği goller hepsi kontradan mı geldi? Hayır, ama çok fazla tehdit, tehdit yaşadı kendi kalesinde Galatasaray ve skor daha farklı da olabilirdi. Yani çok gol kaçırdı A Z Alkmaar. Bu maçta birincisi ben fiziksel olarak takımdan bir reaksiyon bekliyorum. Şimdi Galatasaray gibi büyük takımlarda bir maça takılıp da bir mağlubiyete takılıp da demoralizasyon olacağını ben hiç düşünmüyorum. Hiç böyle bir beklentim de yok. Zaten Okan Hoca kendisi de maç sonu söylemişti. Bu kadar kötü oynayacağımız başka bir maç olacağını düşünmüyorum dedi. Bir daha böyle bir maç olmayacak dedi. Ben bu maçı reaksiyon olacağını düşünüyorum Galatasaray açısından. Özellikle de derbiden tam bir hafta önce, derbiden bir maç önceye denk gelmesi de ayrı bir önem arz ediyor. Çünkü derbi öncesi alınacak iyi futbolla gelen önemli bir galibiyet takımlara her zaman moral olur. Bu yüzden dediğin gibi hedef üç puan. Galatasaray bugün daha fizikli, daha diri, daha çok mesafe kat edeceği bir maç olacağını düşünüyorum. Zorlu geçecek. Rizespor da e, elbet oyunu kompaktlaştırmayı deneyecektir. Tıpkı A Z Alkmaar gibi kontra ataklardan, e, Rize'nin Fenerbahçe'ye karşı bulduğu goller gibi hızlı paslarla çıkmayı deneyecektir. Ama artık e, savunmada bireysel hataya yer yok. Yani Abdülkerim, Davinson ve Cuesta üçlüsünün e, olabildiğince hatasız oynaması gerekiyor Rizespor'a karşı. Ve e, hedefleri de mutlak galibiyet derbi öncesi.
Peki nasıl bir muhtemel on bir olabilir Galatasaray adına? Biraz sonra Çaykur Rizespor'da veririz. Onun üzerine de konuşacağız ama önce Galatasaray'la başlayalım. Kalede Muslera, savunma üçlüsünde Cuesta, Davinson, Abdülkerim, önlerinde Sara, Torreira ikilisi. Kanat beklerde Frankowski ve Barış Alper. Orta sahanın göbeğinde Şalay, ileri uçta e, Ahmet Kutucu ve Osimhen. on biri bu şekilde olması bekleniyor. E, şöyle bir bakınca tabii Mertens bir.
Bir parantez açtı aslında orada Çağatay'da yine hı hı.
Evet. Evet.
E, bağlantımızda. Salah'ı belki Mertens de olabilirdi. Tabii Mertens'in aslında e, temposunun da azaldığını, yaşı gereği aslında bu tempoya biraz daha ayak uyduramadığını görüyoruz ki. Kaldı ki zaten Galatasaray'da hani bu sezon çok ana plan içerisinde olması beklenmiyordu aslında sezon başında Mertens'in. Çünkü yaşı gereği. E, ama sezon başında vermiş olduğu katkı ve oyun aklı onu buralara getirdi. Ama şimdi bakıyorum yoğun bir fikstürden geçiyorsun Deniz. Üç günde bir karşılaşma, yaş otuz yedi.
Tabii.
İster istemez o keskin inişi de yaşıyor oyun içerisinde Mertens. Bunu Alkmaar karşısında da gösterdi. Şimdi e, Şalay şu kadroda tabii e, mümkün olduğunca e, farklı farklı mevkilerde görev alabilir. Katılıyorum. İzlemek lazım merkezde yine oyuncuyu ama Mertens'in ver, verebildiği bir oyun aklını ben Şalay'ın orada merkezde veremeyeceğini düşünüyorum. Ee, yine kanat beklerde muhtemelen Barış Alper, Frankowski izleyeceğiz ki e, zaten Frankowski transferinden sonra da artık üçlü bir düzende bu ikilinin yine aslında formayı vermeyeceği bir bakıma aslında ilk kanat alternatifleri olarak, bek alternatifleri olarak Frankowski ve Barış Alper'i yazıyorduk.
İlk maçı.
Ben de bugün yine ikisini bekliyorum. Yani şöyle bir on bir çıkıyorsa Galatasaray'da Mertens'in verdiği oyun aklını Frankowski'den görebilirsin.
bu akşam ister istemez. Yine onun haricinde Sara ve Torreira'ya ayrı bir parantez açmak lazım. Yine saha içerisinde kötü bir Sara vardı Alkmaar mücadelesinde. Yani sakatlıktan dönüşü aslında çok iyi yaramamış Sara'ya. Bunu konuşmak gerekiyor. Ve mümkün olduğunca Morata'nın yokluğunda da ileri uçta Ahmet'i izleyeceğiz e, muhtemelen. E, Osimhen'in indirdiği topları, Osimhen'in ona açtığı alanları da e, Ahmet Kutucu'nun ben değerlendirmesi gerektiğini, yani önümüzdeki haftalar için e, keza yine kendi yararına da olacak.
Evet. Bir fırsat bu.
Bu bir fırsat.
Tabii.
Fırsat.
E, bu ayağına gelen fırsatı Morata'nın da sakatlığında skor katkısı vererek değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum Ahmet Kutucu'nun.
Şimdi muhtemel on bir bu ama benim formasyonla ilgili aklıma bir iki soru işareti geldi bu on biri görünce. Ee, üç dört bir iki Galatasaray'ın normalde o üçlü sistemde o en çok oynadığı formasyon. Yani Sallai'nin pozisyonunda Mertens oynuyordu. Ama şimdi bu on bire bakınca, şimdi Morata da yokken, Ahmet Kutucu da varken acaba Sallai'yi sağda, Ahmet'i de solda oynatıp üç dört üç veya üç dört iki bir gibi bir formasyonla çıkar mı Okan Hoca diye bir düşündüm açıkçası şimdi.
Hmm.
üç dört iki bir.
üç dört iki bir veya üç dört üç. Yani ileri hatta Osimhen'in solunda ve sağında Ahmet'le Sallai ona yakın oynayabilir. Çünkü Sallai'nin Freiburg dönemindeki, Freiburg dönemindeki maçlarını bilenler varsa belki hatırlarlar. O kanat bek oynamaktansa, defansa yakın oynamaktansa içeriye, üçüncü bölgede içeriye deplase olarak oynamayı daha çok tercih eden bir futbolcuydu Freiburg'da. Galatasaray'a gelince biraz bir rol değişikliği oldu. Belki Okan Hoca bu maçta onu eski rolünde oynatıp üç dört iki bir sistemine dönebilir diye düşünüyorum.
Biraz serbest oyuncu rolünde de değerlendirebilir mi Salah'ı?
Yapabilir. Antalya maçında birazcık e, öyle oynamıştı. Birkaç ay önce belki hatırlarsınız Icardi'nin ve Osimhen'in röveşatasının olduğu maçta. O birazcık o, o rolde oynamıştı ve etkili olmuştu. İkinci bir konu olarak da Sara'nın performansına e, bir parantez açmak istiyorum. Burada bence Torreira çok belirleyici olacak.
Hı hı.
Yani Sara'nın en iyi olduğu dönemlerde hatırlarsanız Torreira da gerçekten çok iyiydi. Okan Hoca onu üçüncü bölgede baskıya gönderiyordu ve Torreira çok etkili oynuyordu. Yani Sara'nın performansını biraz aslında Torreira'nın bu son bir iki ay iki düşüşü de etkiledi diye düşünüyorum ben.
Top kapamıyorsun çünkü değil mi?
Eğer evet.
Top kapamayınca geri koşmak zorunda kalıyorsun.
Evet.
Hep bunu konuşuyorduk aslında.
Ama aynı zamanda Torreira'nın yokluğu da Galatasaray için çok büyük bir dezavantaj. A Z Alkmaar maçında bunu gördük net bir şekilde.
Bu denkleme de Lemina girecek.
Evet.
Bu denkleme Lemina girecek ve Lemina...
Onu da, onu da sonradan oyuna alır hoca zaten muhtemelen.
Hı. Ya şimdi şöyle bir soru işareti var. Ee, Galatasaraylı futbol severlerin de kafasında, izleyicilerin kafasında. Hani Lemina burada hangi denkleme dahil olacak? Yani Cuesta kötü çıkarsa, beklentilerin altında kalırsa burada sağ stoperde mi göreceğiz Lemina'yı diye bir düşünce var. Keza yine Mertens'in yokluğunda Sara biraz daha önde konumlanacak, Lemina Torreira mı izleyeceğiz diyen de var.
Torreira'ya mı? Evet.
Yani böyle bir durum da söz konusu.
Ya biraz duruma bağlı aslında, evet, dediğin gibi.
İkinci seçenek bana daha mantıklı geliyor.
Maçın gidişatına göre böyle bir duruma bence ikinci yarıda geçebilir hoca.
Ki Okan Hoca sever.
Tabii ya eğer bu akşam skor ilk yarıda gelirse Galatasaray adına muhtemelen e, ikinci yarıda Lemina'yı Torreira'nın yanında görevlendirir.
İkinci yarı girer Lemina.
Sara'yı biraz daha öne atayım. Bakayım burada bir değerlendireyim Sara'yı.
Yani bu oyunda bu üçlüyü de bir e, göreyim düşüncesi olabilir.
Evet. Olabilir. Belki de işte benim dediğim üç dört iki bir sistemiyle başlayıp daha sonradan e, Sallai'yi çıkarıp Lemina'yı alıp Sara'yı on numaraya yerleştirir. Tekrar üç dört bir ikiye geçer. on numarada Sara, ortada da Torreira ile e, Lemina görebiliriz.
Mesela Doğukan Bey demiş ki bu maçta dört iki üç bire dönülmeli kesinlikle. Muslera, Frankowski, e, Cuesta, Davinson, Eren, Torreira, Lemina, Sara, Şalay, Barış, Osimhen. Mecburen Barış Alper demiş.
Abdülkerim'i kesmiş Doğukan Bey sanırım.
Evet. Kesmiş.
Ve Eren faktörü de var. Yani ilk on bir başlamasa bile.
Ki yani dört, bu düz, e, düzene de dönebilir Galatasaray dört iki üç birde de.
Mantıksız değil tabii.
Yani şampiyonluğu getiren formasyon buydu.
Tabii ki de buydu ama şimdi <clears throat> merak ediyorum yani Cuesta'yı dörtlü sistemde çünkü e, yakından takip eden, Belçika Ligi'ni yakından takip eden arkadaşlarımla da hı hı. hep yani dörtlü bir oyun formasyonunda Cuesta'nın zafiyetinin daha fazla ortaya çıktığı e, düşüncesi hakimdi.
Hmm.
Bilmiyorum tabii bunu teknik ekip daha iyi bilir ama evet. Yani üçlü düzen için Cuesta'yı tercih ediyorsun bir bakıma ama Cuesta transfer edildikten sonra dörtlüye dönüyorsun. Bu da benim garibime gidiyor ister istemez Deniz. Yani böyle bir durum olabilir mi diyorum.
Yani bir, bir hedefin varsa o hedefinde devam etmelisin diyorsun.
Ya bence bir de yani
Formasyon düşüncen varsa orada kalmalısın diyorsun.
Yani
formasyon düşüncesi de tabii zaten Okan Hoca'nın vardır ama bence asıl formasyondan çok e, Galatasaray'ın oyun mentalitesine dikkat etmek gerekiyor. Yani savunmada daha önceki maçlardaki kadar boşluk bırakılmamalı.